Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine efsane bir ürünle birlikteyiz. Hellaudio'nun 25 santimi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Mıknatıs vesaire zaten 20 santimle aynı. Kalite vesaire yine aynı şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar 25 santimlerin şöyle bir frekans şeyi var. Yani normalde çoğu çok üst okumaz ama bu dediğim gibi yapılan işlemlerden dolayı gayet de başarılı üstlerde. Altları da gayet güzel. Yani fiyat performans olarak yine zirveleri yaşatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi teybe bağlı. Teyipten dinleti yapacağım. Amfi bağlamadık. Zaten bunları araca takacağım. Dediğim gibi bu hafta sonu yani önümüzdeki pazar günü ayın 12'sinde Bursa'da fuar var. Gelip dinlemek, canlı görmek isteyen arkadaşlar gelip görebilirler. Hem ses kalitesi olsun hem performansı olsun. Bunları bir takım 20 ile bir takım 25'i 600'e 2'ye bağlayacağım D class. İki takım 20'de 300'e 2'de bağlı AB class'ta. Şöyle ufak bir dinletisini yapayım. Yani tonal anlamda çok başarılı. Orta sesler olsun, üst frekanslarda olsun gayet başarılı, güzel bir cihaz yapmışlar. Bu ilk gelen 20 tak 25 santimler. Öyle rahatsız edici de çalmıyor.
Şöyle farklı birkaç parçayla da dinleti yapayım.
Evet arkadaşlar, gayet başarılı gördüğünüz gibi. Altları da güzel, üstlerde de gayet güzel. Şimdi araca monte edeceğim bunları. Dediğim gibi pazara kadar güzel bir rodaj ve sonrası fuarda inşallah dinleyip test edip hani canlı bir şekilde görmüş olacak arkadaşlar. Her zaman beklerim. Gayet de güzel bir performansı var. Şimdi 602'de çok daha iyi olacağını biliyoruz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunları hani ufak yerde değil de daha böyle kabin tarzı bir şey yaparsak performansı çok daha verimli oluyor. Şimdi panzotların bazen derinlikleri maalesef kurtarmıyor hoparlörün bazı frekans aralığında çalışmasına. O yüzden ona dikkat edersek yani panzotların bazılarının altlarını açmak gerekiyor, bazılarını kapalı tutmak gerekiyor. Ama genel anlamda eğer bas, örnek veriyorum sedan bir arabada bagajda kuvvetli bir bas varsa panzotun altını kapamak gerekiyor. Çünkü basıncı hoparlörlere zarar verebiliyor çalışma anında. O yüzden ona dikkat edebiliriz. Kapalı yani derin, şimdi cihaz çok alt çalmak istiyorsa veya çok böyle belli bir frekanslar var. Onun altına indirmek istiyorsanız mecburen biraz litreli yapmanız gerekiyor. Eğer ufak litrede çaldırırsanız bu sefer problem yaşayabiliyorsunuz ya da farklı bozuk sesler duyabilirsiniz. Bir de amfi performansı da önemli. Dediğim gibi D class, A, B class ama Dragstar'ın 602'si biraz daha kaliteli D class'lar arasında. İnşallah güzel bir performans olacak. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.